Burada Bafraspor'a bir parantez açmak istiyorum.
Buyurun hocam.
Şöyle ki Bafraspor ikincilik görmüş, üçüncülük görmüş, yıllarca amatörde mücadele etmiş, Samsun'un köklü kulüplerinden bir tanesi.
Çok önemli bir kulüptü.
Ve şöyle bir şey, Bafraspor'un gerçek hedefinin eski yıllara dönmek olduğunu biliyorum. Müsabakaya geçmeden önce ben Başkan Gökhan Bey'le bir görüşme fırsatım oldu kendisiyle. Bir telefon görüşmesi yaptım. Gökhan Bey aynen şunu söylüyor. Bafraspor geçmişiyle beraber bir futbol şehri. Biz bu futbol şehrini tekrar aynı şeyi aynı hayata döndürmek için elimizden gelen maddi ve manevi her şeyi sağlayacağız. Ve Bafraspor'u hedefimiz bu Bal Ligi değil, profesyonel lige çıkmak olduğunu söyledi. Bu ilk etapta kulübün tesisleriyle ilgili bir çalışmanın içerisine girdiğini ki çok önemli, yani bir futbol takımının hedefi olan bir futbol takımının tesisi olması kadar doğal bir şey yok. Çünkü bu işin esas kriterlerinden bir tanesi bir futbol kulübünün tesisi olması.
Olmazsa olmaz.
Bu aşamada tabii ki biz her zaman şunu söyleriz. Fabrika olmazsa bir şeyde mal üretemezsin. Bu kulüplerin de yürüyebilmesi için böyle hedef olan kulüplerin altyapısının çok güçlü olması lazım. Profesyoneli düşüren bir ekibin de altyapısının çok güçlü, çok iyi olması lazım ki alttan oyuncu yetiştirebilsin. Tabii burada da alta Bafraspor Başkanı Gökhan'a buradan şunu söylemek istiyorum. Üste yaptığınız yatırımın kadar da alta yapmasını gerektiğini düşünüyorum. Şunu söylediler, hedefimiz Bal Ligi'ne çıkmak, Bal Ligi'nden Süper 3. Lige çıkmak. Yani bu artık bekleyecek sabrımız kalmadı diye. Böyle özlenen eski günlere göreceğiz diyorlar.
Özlenen eski günlere döneceğiz diyorlar yani.
Umuyoruz.
Ve o enerjiyi de kendisinde gördüm. Ses tonundan, heyecanından ki Bafraspor'un böyle bir şeye gerçekten ihtiyacı vardı. Geç kalınmış bir şey ama hiçbir zaman başlamak önemli, yani geç kalmış diye bir şey yok. İnşallah Bafraspor adına da profesyonel anlamda profesyonel ligde oynayacak bir düzeye gelmelerini canı gönülden temenni ediyorum.